Son zamanlarda hemen her şeyin içine katılan bir bitki var. Aloe vera. Yalnızca el kremi, nemlendirici, şampuan gibi kozmetik ürünlerinde değil, bebek bezi, bulaşık deterjanı ve daha pek çok şeyin içinde kullanılıyor. Peki neden bu kadar çok kullanılıyor? Neden her şeyin içinde? Nasıl bir iyileştirici özelliği var? Gerçekten de tıbbi olarak kullanılıyor mu? Hayatımıza son zamanlarda mı girdi yoksa uzun zamandır kullanılıyor muydu? Gelin videonun devamında hep beraber öğrenelim. Aloe vera bitkisinin adı Arapçada parlayan acı madde, öd ağacı anlamlarına gelen uluve kelimesiyle Latince'de gerçek anlamına gelen vera kelimelerinden oluşuyor. Anavatanı Afrika olan bu bitkiyi ilk defa Mısırlılar kullanmış antik zamanlarda. Hatta Nefertiti ve Kleopatra gibi pek çok Mısır kraliçesi de bitkinin içinden çıkan jeli güzellik rejimleri için düzenli olarak yüzlerine uyguluyormuş. Mısırlılar aloe vera için ölümsüzlük bitkisi bile diyormuş. Daha sonraları ticaret ve benzeri etkileşimlerle aloe vera Antik Çin'e ve Antik Yunan'a ulaşmış. Antik Çin ve Mısır'da yanık ve yaralara sürülür, ateş düşürücü olarak kullanılırmış. 2000 yıl önce Antik Yunanlı tıpçılar her derde deva ilaç olarak adlandırırlarmış. Büyük İskender savaştan sağ çıkan askerlerinin yaralarına bile aloe vera uygulatırmış. Hatta Kristof Kolomb bile Amerika'yı keşfetmek için yola çıkarken mürettebatın tedavilerinde kullanmak üzere gemiye aloe vera bitkileri almış. Ancak aloe vera'nın tıbbi kullanımı ile ilgili ilk akademik İngilizce makale 1655 yılında John Goodyear tarafından yayınlanmış. Amerika'da 1800'lerin başında laksatif yani bağırsak gevşetici ve kabızlığı engelleyici olarak kullanılan aloe vera, 1930'ların ortalarında başarılı bir şekilde kronik ve radyasyona bağlı deri enfeksiyonlarının tedavilerinde de kullanılmaya başlanmış. Peki aloe vera jeli nasıl elde ediliyor? Onu da kısaca anlatalım. Aloe vera normalde çöl ortamını seven bir bitki. Bu yüzden Afrika, Amerika, Asya ve Avrupa'nın kurak yerlerinde yetişiyor. Türkiye'de de seracılık faaliyetleriyle üretimleri yapılıyor. Jelin çıkarıldığı kısım aslında bitkinin yaprağı. Olgunlaşmış bir aloe vera bitkisinin yaprağı 1 kilograma kadar ulaşabiliyor. Yaprağın her iki ucu kesilip sonra ön ve arka taraflarının birleştiği kısım da kesildikten sonra kalan parçanın bir tarafındaki yeşil doku sıyrılıyor. İşte gözüken bu şeffaf sıvı aloe vera yaprağının içindeki jel. Bu jel hızlıca ileri geri hareketi yapılarak köpürtüldükten sonra sıyrılıp bir kaba aktarılıyor. Tıbbi olarak kullanılan kısmı işte bu jel. Ama şöyle bir sorun var. Jel fazla atmosferik oksijene maruz kalırsa içinde bakteriler üreyebiliyor. Bu yüzden genelde ya dondurularak saklanıyor ya da kurutulup toz haline getiriliyor. Kozmetik ve gıda markaları bu toz veya dondurulmuş jelleri üreticilerden alıp ürünlerinde kullanıyor.
Ama tabi aloe vera bitkisi illa seri üretimde kullanılacak diye bir şart yok. Evet, çiftliklerde yetiştirilen aloe veralar bir insan boyu kadar ama bazı aloe vera türleri saksıya sığacak şekilde. Hatta bu tür çiçekçilik işleriyle ilgilenen kişiler aloe vera da satıyor saksılarda. Aslında siz de yetiştirdiğiniz aloe vera bitkisinin yapraklarını dibinden keserek biraz önce tarif ettiğimiz şekilde jelini çıkarabilirsiniz. Tahminen bir yapraktan yarım avuç içi kadar bir jel çıkacaktır. Ama cildinize uygulamanız için biraz acele etseniz iyi olur. Önceden yapıp bir kaseyle dışarıda bırakmayın. Yoksa jel içinde bakteri ürer ve içindeki enzimler özelliklerini yitirebilir ve bu yüzden istenen verimi alamayabilirsiniz. Peki bu jeli ne gibi durumlarda kullanabilirsiniz? Öncelikle şunu söyleyelim. Hiçbir cilt rahatsızlığınız yoksa bile aloe vera'yı nemlendirici olarak kullanabilirsiniz. Bunun dışında egzama, sedef hastalığı, genital iltihap, cilt yanıkları, tip 2 diyabet gibi bazı rahatsızlıklarda uygulandığı zaman pozitif sonuçlar verdiği literatüre geçmiş. Tam olarak klinik bir araştırma yapılmasa da saç kıran, bakteri, parazit veya mantar kaynaklı deri enfeksiyonları, kronik bacak yaraları, eklem iltihapları ve yüz nevraljisi gibi rahatsızlıklara karşı pozitif etkilerinden dolayı bilim insanları tarafından öneriliyor. Her ne kadar bazı kişiler aloe vera'yı sivilceler, soğuğa bağlı oluşan yanıklar ve kabızlık için kullansa da klinik gözlemlerde herhangi bir olumlu ya da olumsuz etkisi gözlemlenmemiş. Kısacası bu kadar çok faydası olan bir bitkiyi zaten kozmetik markalarının kullanması şaşırılacak bir durum değil. Ancak daha sonra bazı bulaşık deterjanı firmaları da uzun süre suda kalan elleri düşünerek aloe vera'yı bulaşık deterjanının içine eklemiş. Pişik sorunu çeken bebeklerimiz de bu bitkinin şifasından nasibini almasın mı? Bebek bezi firmaları da bu şekilde aloe vera'yı ürünlerinde kullanmaya başlamış. Bu şekilde düşünülerek yeni girişimciler tarafından pek çok ürünün içinde kullanıma sunuluyor. Yani dememiz o ki cildinize aloe vera jelini fazla abartmadan uygulayabilirsiniz. Ama çok da dozunu arttırmamak lazım. Henüz bulunamamış yan etkileri olabilir. Bu sadece aloe vera için değil, pek çok şey için geçerli. Hem ne demişler? Her şeyin fazlası zarar. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı ve bizlere destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın.